İstanbul Ümraniye'de ikamet etmekte olan siz sevgili Gümüşhaneliler, sevgili Tamzı köylüler, köyünüze merhaba deyin. Belgeseller dizimizde sırada sizin köyünüz var. Geldik, gezeceğiz, sohbet edeceğiz, lezzetlerini tadacağız Tamzı'nın. Evet, Gümüşhane merkez ilçeye bağlı Tamzı köyündeyiz. Merkeze yirmi altı kilometre uzaklıkta bu sessiz ve sakin köy. Çıplak kahverengi dağlar karşılıyor bizi. Ayrı bir güzellikleri var. Ne kadar da heybetliler, çok asil duruyorlar. Evet, muhtarlık binasına geldik. Köylü toplanmış muhtar beyin çevresine. Selam veriyoruz, sokuluyoruz yanlarına. Hemen muhtarımızla sohbet edelim. bin dokuz yüz elli doğumluymuş muhtarımız. Üçüncü dönem muhtarlığıymış kendisinin. Oldukça tecrübeli yani. yirmi yaşında çıkmış Tamzı'dan gurbete. Emekli olunca köyüne dönmüş. Tamzı hakkında ilk bilgileri kendisinden alalım.
Çocukluk dönemimizde burada en basitinden üretim vardı. Tarımla uğraşıyorduk o zaman. Hayvancılıkla uğraşıyorduk. Okulumuz açıktı. yetmiş haneydi burası. Gayet de mutluyduk. Geçinip gidiyorduk yani. Burada otuz beş hane var. Köyümüzün genel nüfusu kalabalık. Gelen genel nüfus böyle kesin bir nüfus e, söyleyemeyiz ama üç bine yakın. E, İstanbul'da e, hemen hemen dört beş semtte yoğun nüfusumuz var. Köyün şu andaki nüfusu da yetmiş. Köyümüzde e, bir üretim yok. Yani İstanbul'da e, emekli olmuş, orada düzenlerini kurmuş insanlar yazlığa geliyorlar buraya. Burada yalnızca meşgul olmak için, bir meşgale olsun diye kapıların önlerinde yeşillik ekiyorlar. Başka hayvancılık yok zaten. E, genç yok daha doğrusu. E, arazi boş.
Üretim de yok, tarım da yok. E, buradakiler yaşlı. Yani buradakiler camiye, camiden eve. Eski şey yok yani. Eski o köylerin e, çoluk çocuğun cıvıl cıvıl olduğu dönemler geçti.
Muhtarım, köyünüzün ilginç bir ismi var. Acaba ne anlama geliyor? Nereden geliyor bu isim?
Ben köyün ismi üzerinde biraz araştırma yaptım. Ee, yani çok kesin olmamakla beraber Orta Asya Türkçesinde tamzı, tamız diye geçiyor. Rafine edilmiş temiz manasına geliyor. Yani eski ismi de Tamzı, yeni ismi de Tamzı, değişmedi.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz sevgili muhtarım. Köylerin kaderi bu. Hep büyük şehirlere göç edilmiş. Ama yaz gelince bu köyler özlemle dolup taşıyorlar. Buralar bizim atalarımızla olan bağlarımız. Muhtar Bey'in de dediği gibi köklerimiz. O nedenle nereye gidersek gidelim asla vazgeçemediğimiz, vazgeçmememiz gereken yerler. Evet, bu kadar sözden sonra gezmeye ve keşfe devam edelim. Burası Tamzı Köyü Camii. bin dokuz yüz elli sekiz yılında inşa edilmiş. Minaresi çok şirin. Camiye değil, toprak üzerine konuşlandırılmış. Camiye kuş bakışı baktığımızdaki manzara tam posterlik değil mi sizce de? Dağlar muhteşem görünüyor. Bu güzel caminin bir de şadırvanı var. Buyurun, içini de gezdirelim size. Hiç bilmeyeniniz varsa fikir sahibi olsun böylece. Bize huzur ve sükunet hissi veren çok yer dolaştık ama Tamzı gerçekten bu bakımdan çok üst sıralarda. Burada akşam olunca sadece hafif hafif esen rüzgarın sesi işitilir ve de rüzgarın sesiyle şımaran yaprakların hışırtısı. Öyle ki yaprakları kıskanan ateş böcekleri çıkarlar sonra sahneye ve asıl gösteri işte o zaman başlar. Alışık olduğumuz kalabalık büyük şehrin o kavgacı, iç sıkan araba ve korna seslerinden uzakta bir ateş böceği senfonisidir, alır başını gider siz gözünüzü kapayıncaya değin. Eşlik eder, uğurlar sizi uykunuza.
Ve sabah olduğunda yakınınızda bir horoz sesi merhaba der size. Haydi kalk, gün başladı. Oysa köyün çobanı çoktan çıkmıştır bile yola. Uzaklarda otlayan koyunların zil sesleri yankılanır odanızda derinden. Bir gözleme kokusu yükselir sonra en yakınınızdan. Gel de kalkma. <laughs> Biz iyisi mi hayal kurmayı bırakalım da sohbete devam edelim. Evet, sırada Karabey Duman abimiz var.
E, hayvan güdüyorduk. Öküzlerimiz vardı. Reçberlik yapıyordu. Yani çiftçilik yapıyordu rahmetli babam. Biz de hayvanların yanında duruyorduk. Otlatıyorduk öküzlerimizi. Köyde yani reçberlik yapıyorduk. Rahmetli annem babam bahçe yapıyordu. Patates yapıyorduk. Fasulye filan ufak da olsa evin ihtiyaçları için yapıyorduk. Soğan filan da ekiyorduk o zaman yapardı rahmetli annem. Beşinci sınıfa kadar burada okuduk. Okulumuz yani köy okulu. Sınıfımızda otuz iki kişi vardı. üç, dört, beş bir sınıfta ders görüyorduk yani.
Karabey abimiz gibi büyüklerimizle sohbet etmek bizler için çok değerli. Zira onlar birer sözlü tarih. Onların bizlere aktardıkları bilgiler bizden geleceğe miras kalacak. Yani çok kıymetli. Evet, köy mezarlığını görüyoruz. Bir zamanlar bu yeşil dağlara sevgiyle bakanlar, bu toprakları ekenler, buranın rüzgarında serinleyenler yatıyor şimdi burada. Mezarlar birer ev gibi duruyor toprağın üstünde. Biz hiç gitmedik, hala buranın rüzgarıyla serinliyoruz der gibiler. Burası ise köyün çocuk parkı, caminin hemen yanında. Kışın sessiz ama yaz gelip de okullar tatil olunca ve anne babalar işlerinden güçlerinden izin alıp da hasretle Tamzı'ya varınca bu parkta coşuyor. Yani burası çocukların gözde mekanı. Yeşille çevrelenmiş bir halde koşuşturuyor burada çocuklar sabahtan akşama kadar. Vaktin nasıl geçtiğini anlamadan.
Şurada bir kamelya görüyoruz. Kırmızı çatısıyla pek de şirin. Yoldan geçenler buyursunlar gelsinler, beni de ziyaret etsinler der gibi bir hali yok mu? Bence biz de biraz soluklanmalıyız burada. Son röportajımızı Abdül abimizle yapalım. O da İstanbul'a gidip çalışmış olanlardan. on dört yaşında çıkmış gurbete. Bakalım neler anlatacak bize. Buyur abicim, seni dinliyoruz.
Beş altı arkadaş böyle birbirimizi, yani herkes sevdiği arkadaşıyla beraber hayvanları toplardık buradan. Bizim yukarıda bir yaylamız var. Nazlıçayır'a giderken oradan geçerseniz görürsünüz. Oraya çıkardık. Bu köyümüzü besleyen yer orasıdır. İki yası geçene kadar biz hep orada eğlenirdik. Hatta orada yatardık bile. Çadırlar kurardık kilimlerde. Yani gece orada yatardık hayvanlarımızı korumak için. Gelip gitmek yani biraz mesafeli olduğu için o zaman affedersiniz hayvanlar vardı, eşeklerimiz vardı. Onlara binerdik. Burada şimdi öyle değil. Şimdi herkesin altında burada araba var. Şu caminin yanında bir okulumuz vardı. Dedelerimiz bizi oraya getirdiler. Karşı okula yollamazdılar ki üşümesin çocuklar kışın. O düğünlerdeki yemekleri, bu köyde o düğünlerin, nişanların, efendim o futbol hayatında ne bileyim yani nasıl anlatayım sana, özlem çok.
Ne güzel sohbetler ettik, bilgilendik. Tamzı'nın temiz havasıyla doldurduk ciğerlerimizi. Biz bir gece daha burada sabahlayalım en iyisi ve yarın horozların ötüşüyle birlikte çıkalım yola.
Bu belgeseli köyümüze hediye eden Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım'a çok teşekkür ediyoruz.
Ee, Gümüşhane bizi bekler. Daha gezilecek çok köyümüz var.